Selam arkadaşlar, bu videomuzda Rocket Pool'dan bahsedeceğiz. Aslında bu videoyu on dördünde yayınlayacaktık. Bu videoyu on dördünde çekmiştik arkadaşlar. Binance'da listelenir mi diye bir başlığımız olacaktı. Ama birkaç sorun vardı. Bu sorunu da Barış abi Twitter'da çok güzel açıkladı. Bu Twitter'daki videoyu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen videonun aşağısına bu linki de bırakacağım. Şimdi Rocket Pool'da sizi baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Selam arkadaşlar, ben proje ekibinden Alican. Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine harika bomba gibi videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz Rocket Pool. Nedir bu Rocket Pool? Binance'da listelenebilir mi? Ee, ve yeni haberler, rakipleri neler, ne iş yapıyor bunlar? Bunların hepsine değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Rocket Pool nedir ona bakalım. Rocket Pool arkadaşlar merkeziyetsiz Ethereum staking platformu. Biliyorsunuz Ethereum P O W'dan P O S'a yani madencilikten bankacılık sistemine geçmişti. Önceden insanlar madencilik yaparak pasif gelir elde ediyorlardı. Şimdi arkadaşlar insanlar Ethereum'larını kilitleyerek node operatörü olarak arkadaşlar e, pasif gelir elde edebiliyorlar. İşte Rocket Pool da tam burada devreye giriyor. Tabii bu işi sadece Rocket Pool yapmıyor arkadaşlar. Rakipleri de var. Dilerseniz gelin beraber onları da inceleyelim. Hızlıca bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben DeFi Llama'yı kullanacağım burada. Ethereum e, Liquid Staking kısmına geliyorum. Şöyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Burada staking yapılan toplam e, kilitli varlıkları gösteriyor arkadaşlar Ethereum üzerinde. Şu aşağı doğru indiğimde arkadaşlar ilk üçte Rocket Pool'u görüyoruz. Birinci sırada arkadaşlar Lido var. Lido'yu da zaten biliyorsunuz son, son zamanlarda güzel performans e, sergiledi. Ardından arkadaşlar Coinbase geliyor. Ardından Rocket Pool geliyor arkadaşlar. Burada tanıdık e, isimler. Şimdi ben bu analizleri niye açtım onu şimdi göstermek istiyorum. Rocket Pool'un üstüne geliyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Rocket Pool üzerinde toplam kitlenen Ethereum varlıklarını görüyorsunuz. Onun da grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Neden bu grafik önemli ona da değineceğim şimdi. Gördüğünüz üzere burada bir A T H var arkadaşlar. Yani arkadaşlar kilitli Ethereum miktarı şu an A T H'da en yüksek seviyede. Yani bu platformda en yüksek seviyeyi gören toplam Ethereum varlıklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu neden önemli? Bu grafik neden önemli? Onu şimdi size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Rocket Pool rakiplerine göre şunu yapıyor. Bildiğiniz üzere otuz iki Ethereum kitleyerek yani staking yaparak node operatörü olabiliyordunuz. Ama Rocket Pool şunu diyor arkadaşlar. on altı Ethereum kitlersen ben senin node operatörü yaparım ve sen de oradan pasif gelir elde edebilirsin diyor. Ama bunun karşılığında bir şey var arkadaşlar. R P L. Rocket Pool'un token'ı arkadaşlar. Şöyle diyor. on altı Ethereum kitlersin ama R P L token'ı da bir miktarda R T L token'ı da alıp bunu da kitlersin diyor. Bu şekilde e, orta yolu buluruz deyip node operatörü yapıyor arkadaşlar. Bu platform. Kısaca böyle özetleyebilirdim. Şimdi bu grafiğin ne nasıl bir avantaj olacağını size anlatmak istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar insanlar Ethereum kitlemek için piyasadan ne yapıyorlar? R P L alıyorlar. R P L almasının, almasının sonucunda tabi buradaki grafik yükseldikçe R P L token da yükselebiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu Lido'yu açayım. Lido arkadaşlar markette otuz ikinci sırada ee, ve market değeri arkadaşlar bir milyar yedi yüz yetmiş üç milyon dolar civarında arkadaşlar. Oldukça yüksek bir miktar özellikle bu piyasada. otuz ikinci sırada olduğunu söylemiştim zaten. Şimdi gelin bakalım Rocket Pool'a bakalım arkadaşlar. Rocket Pool arkadaşlar iki yüz on dördüncü sırada ve market değeri üç yüz yirmi üç milyon dolar. Yani arkadaşlar burada Ethereum kilitlendikçe, Rocket Pool'da Ethereum kilitlendikçe arkadaşlar piyasadan R P L alımı olacak. Yani biz bunu böyle görüyoruz. Ve bunun üzerine bir haber geldi arkadaşlar birkaç gün önce. MetaMask'ten bir haber geldi. Hatta dün geldi diye hatırlıyorum. Ee, şöyle tarihine bakalım. Evet, ayın on üçünde gelmiş. Dün gelmiş arkadaşlar. Bu videoya göre iki gün önce gelmiş. E, bu haberde şu geçiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz MetaMask bir dApp tanıtmıştı. Merkezsiz bir uygulama tanıtmıştı arkadaşlar. Bu dApp üzerinde Ethereum staking etme işlemleri başladı arkadaşlar. Şöyle bir olay var. Burada arkadaşlar hem Lido hem de Rocket Pool var arkadaşlar. Yani iki tane e, platformu burada çok kolay bir şekilde istediğiniz miktarlarda arkadaşlar staking yaparak e, ödüller kazanabiliyorsunuz. Yani pasif gelirler kazanabiliyorsunuz. MetaMask ile Lido ve Rocket Pool'un anlaşması güzel bir haber arkadaşlar. Bunun üzerine arkadaşlar şöyle bir Rocket Pool'u incelersek, yani hangi borsalarda listeli olduğunu incelersek arkadaşlar şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi çok çok büyük borsalarda, yani Binance'da daha henüz listelenmemiş. Volüm de zaten şurada görüyorsunuz, hacimler de genellikle arkadaşlar yüzde elli dokuz payla e, merkeziyetsiz borsada gerçekleşiyor. Az önce dediğim gibi arkadaşlar toplam kitle varlık yükseldikçe bunun da fiyatına etki ettiği aşikar ve bu durumda arkadaşlar yükseldikçe e, Binance'a girme ihtimali daha da yükselecektir. Çünkü arkadaşlar ilk yüzde yüz ellide olan bütün e, coinler Binance'da listeli aslında. Bu neden olmasın diye düşünüyoruz. Tabii arkadaşlar bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bu fiyat düşebilir de, bu fiyat yükselebilir de, bunu biz bilemeyiz. Sadece arkadaşlar burada öngörümüzü sunuyoruz. E, fiyat yükselmeyebilir ama yine Binance'da listelenebilir. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Ama şu aşikar ki arkadaşlar MetaMask haberinden sonra zaten biraz fiyatlandı. E, bu coin'i takip etmenizde fayda var diyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle alın demiyoruz. E, bu coin'i takip etmekte fayda var. Düşebilir, düşükken alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Araştırmanız gerekiyor. White paper'ını okumanız gerekiyor. E, platformun bütün detaylarını okumanız gerekiyor. Bunlar için de videonun hemen aşağısında bütün linkleri bırakacağım arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.